Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler, hayırlı cumalar dilerim. Bugün 26 Şubat 2021 günlerden cuma. Bütün arkadaşlarımın cuması mübarek olsun. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Akabininde biliyorsunuz yarın hafta sonu cumartesi, şimdiden bütün arkadaşlarıma iyi tatiller dileklerimi iletiyorum. Arkadaşlar bugün 26 Şubat 2021 Cuma günü gündüz yarışları Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda koşulacak 7 koşuluk programla start alıyordu. Burada bir altılı ganyan analizimiz oldu. Yine akşam İzmir Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak 6 koşuluk bir program var. Ben İzmir at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce yine hatırlatma yapmak istiyorum. Sevgili yarışseverler, tahminlerimi ücretli olarak verdiğim bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuzda tahminlerimi yazılı olarak, sıralı olarak vermekteyim. Her gün küçük altılı ganyan, normal altılı ganyan ve geniş altılı ganyan analizimiz oluyor. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini yazarak ücretli WhatsApp grubumuza dahil olabilir. Tahminlerimizi şablon şeklinde alabilirsiniz. Aynı zamanda okangunertv@gmail.com mail adresimize telefon numarası bilgilerinizi atabilirsiniz diyerek ben akşam yarışları analizime geçiyorum. İzmir'de 6 koşuluk bir program mevcut. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı programın birinci koşusuyla başlayacak. 5 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1600 mesafe kum pistte koşulacak handikap 16 yarışı yamak 2 arkadaşlarımıza ait bir yarış. Burada öncelikli isim olarak kalitesine inandığım bir isim var. Bugün ekürü koşma avantajına sahip, bugün Aytek Dülger idaresinde piste çıkacak 1 numaralı Fadik. Bugün 6 numaralı Kuğu Güzeli ile ekürü olarak piste çıkacak. Benim ağır kilosuna rağmen ilk şans vereceğim isim olacak 1 numaralı Fadik. Yine 3 numaralı Altın Zele, bir altın yaprak yavrusu, bir çıkmaz torunu 3 numaralı Altın Zele. Benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine yeni yeni form tutma yolunda gördüğüm Sayın Kaya Kaya'ya ait 11 numaralı Lolan Güzeli de benim bugün üçüncü şans vereceğim isim olacak. Yine 2 numaralı Pişkin Kız, 5 numaralı Ateş Adası, 10 numaralı Peksus ve son isim olarak da 7 numaralı Anania isimli safkanlar benim bu koşuda sırasıyla değerlendireceğim isimlerdir diyerek altılı ganyanın ikinci ayağı 3 yaşlı İngilizlerin 1900 mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışına geçiyorum. Arkadaşlar esasen burada beğenimi kazanan bir isim var. Sayın Tarkan Onar'a ait Smart Robin'in temsilcisi Royal Abjar'ın torunu 3 numaralı D'Artagnan. Bugün Mehmet Kaya idaresinde piste çıkacak ilk yarışında olduğu gibi bana göre rakiplerinden küçük bir adım önde görünüyor. Bugün birinci şans vereceğim isim olacak. Ama özellikle 6 numara Kupaj yine rakipleriyle koşmuştu. Bu rakipleriyle koşmuştu. Son yarışında dış kulvardan yaptığı çok etkili ataklar benim dikkatimi çekti. Özellikle bu safkanı Abre'ye benzettim. Abrek de böyle kısa ve etkili sprintlere sahipti. Bu safkanın dedesi, anne tarafından dedesi. Arkadaşlar 6 numaralı Kupaj'ı da ikinci şanslı isim olarak veriyorum. Ve 4 numaralı Power of Han isimli safkan da Mustafa Çiçek idaresinde ilk 3 safkan içerisinde değerlendiriyorum diyerek Altıgan 3. ayağı 3 yaşlı İngilizlerin 1400 mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus handikap 15 yarışına geçiyorum. Burada da son yarışında sizlere geçilmez banko olarak verdiğim bir safkan var. Lionheart temsilcisi 2 numaralı Dragon Pearl. Son yarışında uygun grupta açtıkça açtı, açtıkça açtı arayı ve çok rahat kazanmasını bildi. O gün Özcan Yıldırım arkadaşımız idaresinde piste çıkıyordu. Bugün Bekir Mert Mırrık idaresinde birinci şans vereceğim isim olacak. Yine 3 numaralı Pride of Turks. Beğenimi kazanan bir başka safkan. Bugün ikinci şans vereceğimiz isim olacak. Yine 6 numaralı Şah <coughs> pardon arkadaşlar, 6 numaralı Şah Gaga. Özellikle sonlarda etkili gelebiliyor. Bugün bu grupta bakalım ne yapacak? Özellikle merak ettiğim bir isim. Gökhan Gökçe idaresinde 3. şans vereceğim isim olacak. Ve son isim olarak da burada 1 numaralı Desert Lions isimli safkanı yarışsever arkadaşlarıma öneriyorum. Burayı da 2, 3, 6 ve 1 şeklinde değerlendirdikten sonra altılı ganyanın 4. ayağı 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1200 mesafe kum pistte koşulacak kısa vade 6 yarışına geçiyorum. Arkadaşlar son yarışına göre daha önce bu mesafelerde başarısı olmamış bir safkan.
Özellikle baktım 1200 metre kuma kadar ne yarışları var diye. Sayit Talat Üstüner'e ait Intense Fox'un tayı 2 numaralı Aksakallı. Özellikle son yarışında adeta safkanın içinden başka bir safkan çıkıyordu. Açık grup 3 yarışta yarışın bittiği yerde sanki starttan çıkmış gibi bir aksiyon yaptı. Ökehan'ın kazandığı yarışta o gün Aksakallı inanılmaz bir yarış sergiledi. Normal şartlarda burada banko olması gereken bir isim ama kısa mesafe tecrübesi olmaması dolayısıyla bugün temkinli davranacağım. Ama Mehmet Kaya idaresinde çıkmış son yarışına da bugün bu safkan bu yarışı kazanabilir. Bu safkanın kötü koşması durumunda yine 1 numaralı Robinson ikinci şans vereceğimiz isim olacak ve son isim olarak da bu mesafelerde çok etkili yarışlarını bildiğim Yonguska temsilcisi 5 numaralı Baba Avcı da benim bugün bu koşuda sürpriz şansı vereceğim isim olacak. Ve altılı ganyanın 5. ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak şartlı iki yarışı. Özellikle hayatın ilk yarışına dikkatli bir şekilde izlerseniz gerçekten çok kaliteli safkan izlenimi veriyor. Gerçekten bu gruptan fazla safkan izlenimi veren Sayın Nancy Kibar'a ait Bosporus'un tayı Royal Abjar'ın torunu 2 numaralı Despina bugün Kadir Tokaçoğlu idaresinde piste çıkacak. Özellikle Kadir Tokaçoğlu'yla uyum sağlayacağını düşündüğüm eşkalli bir yapısı var. Bugün ben Altılı Ganyan'ın 5. ayağında 2 numaralı Despina'nın bu gruptan üstün bir safkan olduğunu düşünüyorum. Yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak öneriyorum ve Altılı Ganyan'ın kapanış koşusu son ayağına geçiyorum. Arkadaşlar son ayak analizimden sonra yine ufak altılı ganyan analizim olacak. Ufak altılı ganyan analizlerimi de değerlendirebilirsiniz. Aynı zamanda tahminlerimi, yani bu verdiğim tahminleri yazılı olarak verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza katılmak, tahminlerimi şablon şeklinde yazılı almak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz ya da küçük harflerle okangunertv@gmail.com adresine mail olarak atabilirsiniz telefon numarası bilgilerinizi. Ücretli WhatsApp grubumuzda her gün günlük olarak tahminlerimi küçük altılı, normal altılı ve geniş altılı ganyan şeklinde veriyorum. Aynı zamanda her gün bir de misli altılı ganyan analizi paylaşıyorum. Yaklaşık 2-2,5 aylık dönemde 12 ya da 13 tane misli altılı bulduk. En büyük bulduğumuz misli altılı 240 lira veren Bursa altılısını 40 misli bularak 9600 liraya ikramiye kazandırdık. Yine geçtiğimiz hafta yaklaşık 11 gün önce pazartesi günü Şanlıurfa'da koşulan yarışlarda içimdeki altılı köşemizde 120 liraya 9775 lira ikramiye sahibi olduk. Ve Altıgan'ın son ayağı 4 yaşlı Arapların 1200 mesafe kum pistte koşulacak hız yarışı olacak. Satış 2 yarışı gerçekten tam satışlık bir koşu arkadaşlar. Kolay bir koşu değil. Ama özellikle son yarışın tekrar etmesi durumunda 15 numaralı Elit Can o gün için aprantisi belki hayatının ilk yarışını kazanıyordu arkadaşlar. Evet, Sinan Akşın isimli arkadaşımız eğer aynı yarış tekrar ederse bana göre hayatın ikinci yarışında kazanabilir. Bugün dikkat diyerek birinci şanslı isim olarak veriyorum. İhmal edilmeyecek bir isim. Yine 4 numaralı Oğuz Şah isimli safkan da yine gerek pedigrisini gerek son dördüncülüklerini beğendiğim bir isim. İkinci şans vereceğim isim olacak. Yine 11 numaralı Meiscan, 7 numaralı İdlib Çocukları, 1 numaralı Editör, 3 numaralı Musliha, 3 numaralı Musliha aynı zamanda 2 numaralı Haşimoğlu isimli safkanla da ekürü olarak piste çıkacak. Ve son iki isim paylaşacağım sizlerle burada. 8 numaralı Merve Prenses ve 9 numaralı Nadide Gül isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla tuttuğum isimlerdir. Ve ufak altılı ganyan analizlerim şu şekilde olacak. Altılı ganyan ilk ayağında 1 numaralı Fadik, 3 numaralı Altın Zele, 11 numaralı Lolan Güzeli, yine 2 numaralı Pişkin Kız, 5 numaralı Ateş Adası ve 10 numaralı Peksus şeklinde olacak arkadaşlar. Hatta 7 numaralı Ananiye'yi de yazalım. Altıgen ikinci ayağında 3 numaralı D'Artagnan, 6 numaralı Kupaj ve 4 numaralı Pavlov Han şeklinde değerlendireceğim. Altıgen üçüncü ayağında 2 numaralı Dragon Pearl, 3 numaralı Pride of Turks, 6 numaralı Şah Gaga ve 1 numaralı Desert Lions isimli safkanları önereceğim. Altıgen 4. ayağında ben 2 numaralı Aksakallı isimli safkanın bu rakiplerini bugün geçmesini bekliyorum ve altılıları bu koşuda 3'te 1'ine düşürüyorum. Sevgili yarışseverler ve Altıgan'ın 5. ayağında 2 numaralı Despina isimli safkanı bugün Kadir Tokaçoğlu idaresinde günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanların son ayağında yine 15 numaralı Elit Can, 4 numaralı Oğuz Şah, 11 numaralı Meiscan, 7 numaralı İdlib Çocukları, 1 numaralı Editör, 3 numaralı Musliha, 8 numaralı Merve Prenses ve 9 numaralı Nadide Gül diyorum ve 50 lira 47 lira civarı bir altılı önermiş oldum yarışsever arkadaşlarıma. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.